Merhaba arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrencilere müjde geldi. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Bu videoda hedef beğenimiz 40 beğeni. Cumhurbaşkanı Erdoğan, KYK yurtlarında ücret artışına gidilmeyeceği müjdesini duyurdu. Öğrenim kredisinin geri ödemelerinin de alınan miktar kadar olacağını duyurdu. Bu da büyük bir müjde aslında. Bu arada şunu belirtmem gerekiyor. Yani şu an lise 12. sınıfa giden bir öğrenci ya bu beni neden ilgilendiriyor diyerek bu videoya kesinlikle girmemesi gerekiyor. Çünkü lise 12'ye giden öğrenci seneye üniversiteye gittiğinde onu şu anda KYK yurt ücretleri ve yine bu ödenen krediler onu çok ilgilendiriyor. Çünkü şu an bir artış olmadıysa önümüzdeki senede bu çok yüksek bir artışın olmayacağı anlamına geliyor. O yüzden bu öğrencilerin kesinlikle bu haberi de dikkatle dinlemesi gerekiyor. Lise 11'lerde dahil. Yani baktığımızda bu beni ilgilendirmiyor diyerek bu videoya kesinlikle girmeyin. Öğrenciler derken tüm öğrenciler arkadaşlar. Yapılan açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki şu an dedi Türkiye'de 2002'de 45 lira burs alan öğrenci biz arttırdık ve şu anda lisans öğrencilerimize 850 lira kredi veya burs veriyoruz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yılbaşında ilave yardımları günün ihtiyaçlarına göre yeniden belirleyeceğiz. Önümüzdeki dönemde yurt ve burs ücretlerini yeniden düzenleyeceğiz dedi. Burası önemli. Önümüzdeki dönem dedi Ocak ayı itibariyle asgari ücretin vesaire düzenlenmesiyle tabii ki yurt ücretleri vesaire bunlar da düzenlenecek. Kredi geri ödemelerinde toplamda 26 milyar liradan fazla bir yükü gençlerimizin üzerinden aldık dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu da gerçekten çok büyük bir rakam. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.